Burcu Esmersoy'u da konuştuk biliyorsunuz. Artık netleşti.
Bir tatlıdan bir tatlıya gerçekten.
Burcu Esmersoy davayı açtı. Ee, New York Konsolosluğu'nda evlenmişlerdi Berk Suyabatmaz'la. Anlaşmalı bir boşanma gerçekleşiyor. Herhangi bir nafaka talebinde bulunmamış Burcu.
<laughs> Kaç ay aylık zaten.
Hmm. Burcu da kaçmaya çalışıyor. Kaçıyor.
Bu kaçış.
Bu kaçış.
Bu kaçış.
Bunlar kaçış. Ama bir de niye nafaka
Yani
Hayır bir dakika, hayır, bir de neyin, tam onu diyecektim yani.
istesin? Niye nafaka istesin?
Şimdi hep zaten eleştirdiğimiz kadın modeli değil mi?
Neyin nafakası bu? Kaç ay evli kaldı Burcu?
Neyin nafakası yani?
isteyen yok mu?
İsteyen var
Var da hakkı
Bir aylık
da.
değil hayatım.
evlilikten de isteyen var.
Doğru ama hakkı değil yani. Şimdi dürüst olalım.
Bu da hakkı değil, evet.
Hem çok çalışan bu da değil yani. Ne yaptın ki evde yemek pişirdin?
Bu kadar çok çalışan... <laughs> Ne yaptın ki evde yemek mi pişirdin?
Yer mi sildin yani?
Aynı nafakaya takıp.
Anlatabildim mi? Herkes kendi hayatını kazanmış.
Zaten istememiş kız, tamam bir şey yok orada o kısmı.
Hayır bu bir lüks değil yani. Bu bir lüks değil.
İstememesi bir marifet değil.
Haber, haberin içeriği bu.
Marifet değil.
Ne yapayım,
Tamam.
Hanım size bağırmıyorum, rica ediyorum.
söylemeyeyim mi?
Buradan bizi izleyenlere sesleniyorum.
Hanımefendi.
Tolga da gelmiş aramıza, hoş gelmiş.
Hanımefendi.
Şöyle ki e, bu da değil yani. İsteyecek en son insan Burcu.
Yani evet gerçekten.
on beş Ağustos'ta İstanbul Aile Mahkemesi'nde anlaşmalı olarak açılmış. İki tarafta zaten anlaşmalı olarak şey yapıyor, giriyor. Tarafların fikren ve ruhen anlaşamadığı, bu nedenle evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı ifade edilmiş.
Ya acaba kimlerin nazarı değiyor?
iki Aralık'ta da dava var.
Ha, hayırlısı olsun. Şey, <laughs> hayırlısı olsun. Hayır acaba mesela bu böyle peri masalı gibi evleniyorlar ya şimdi bak. Sen haber okurken ona bakıyordum. Böyle hani limuzinlerin kapısı açılıyor.
Tabii bir de of nasıl güzel bir video çekildi buna biliyorsunuz.
Şaşalı. Hem öyle hem bir sürü kadın adam bunları kıskanıyor falan ya.
Ya bu bek...
Herhalde o büyük nazar tabii tabii.
Tabii yerinde olsam diye.
O yani işte Burcu'ya da bak nasıl bir adamı kaptı işte.
Baksanıza çok
Adama da bak nasıl bir kadını.
Film gibi.
şey, resmen bir e, romantik aşk filmi.
Tabii tabii. Şimdi güleceğim ama sonra böyle aniden zırt diye boşanılıyor ve manasız biçimde herkes birbirinden kaçışıyor ya. Çok komik değil mi? Bak evlenirken de o kadar abartmamak lazım.
Ya çünkü evlilik bir hayal.
Hayatım onu değil, şunu demeye çalışıyorum. E, tabii ki de herkes evlensin ve istediği gibi giyinsin, eğlensin falan filan. Bunu demiyorum ama. Şimdi öyle peri masalı gibi bir şey çıkartıyorsun. Sonra birbirinden kaçarcasına yani.
Tabii. Ya sen hep daha temkinli ve ayağı daha yere basar hayatları tercih ediyorsun.
Ama hayatım işte dün seninle konuştuk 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 konuştuk.
Evet.
Sonunda hangi cümleyi kurdun? Evlilik kumar.
Kumar tabii.
Hayat kumar.
Çünkü ne çıkacağını bilemiyorsun.
Hayatın kumar ki.
E şimdi bu durumda kız arzu ettiği gibi bir gelinlik, arzu ettiği gibi bir nikah yapsın arkadaşım.
Ha yapsın da bu kadar abartınca tabii abartınca işte şimdi ne oldu?
Sonunu bilemiyorsun. E abartsın ne oldu? Aman boşandı e.
Böyle bayağı pozlar veriyorduk, bayağı bilmem ne veriyorduk falan.
E tamam. Peki ne oldu?
Büyük nazarlar deyince böyle oluyor.
Kendi
Toplu halde nazar değil.
E şimdi
kendine kimseye haber vermeden e, öyle kumkum
Hayır hayır o da değil
sakin.
evlenip yine boşananlar var.
hayatım. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun. Bence yanımdaki de çok iyi anladı. Sinem beni daha rahat anladı. O çünkü ben bir şeyin bu kadar abartıldıktan sonra bak şunu demeye çalışıyorum.
Daha ayakları yere basar şeyler seviyor.
Günün sonunda Allah'ın sana ne göstereceğini bilemezsin. Bak ne yaşıyorsun. O yüzden çocuk sahibi olurken de az biraz dikkat.
E.
Hemen böyle doğmuş gibi davranma falan filan gibi düşünme.
Aman o kısma girmeyelim. O.
Abartmayın diyor yani.
Abartma. Şu bak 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 bak.
Abartmayın.
Böyle şey.
Yani hani bu kadar abarttın da ne oldu o zaman üç dört ay sonra?
Ne oldu? Günün sonunda e, bitti.
Çünkü o bir peri masalı içinde gördü kendini arkadaşım.
Hayır o bir gösteriş hayatım. O bir gösteriş aynı zamanda.
Tabii camiaya bir hava.
Böyle ben nasıl eğlendim, bakın nasıl da bir adam buldum, bakın da yürüyorum arkadan kuyruklarım nasıl var. Sonra da işte o Topunu ne derler ona? <laughs> Kaçarsın gidersin. <laughs> Arkana bırak bakmadan.
Kuyruğunu kıstırıp kaçarsın.
Bravo, tebrik ediyorum seni. Şöyle kaçarsın.
Yani sen biraz daha sade e, değil mi olmasını istiyorsun hayatların?
Mümkünse. E çünkü rezil olmazsın günün sonunda. Bak şimdi ne oldu? Pastalar, mumlar, romantizm. Ne oldu?
E rezil olmadı canım.
Hay bak şimdi. Sebebini de bilmiyoruz tabii ama bu kadar böyle aşk böceği gibi davrandığın birinden.
Sen böyle çok gösterişe nazar mı değdiğini düşünüyorsun?
Hayır, ben komiklik olsun diye söylüyorum.
Ha, ben düşünürüm ya o yüzden.
Neyse Tarkan'a da Tarkan'a değer şeyde bayılır, sahnede bay- bayılıyormuş falan bir de adam sonra. Bunu da demeyeyim ama yani gerek yok bu kadar havalı.
Ama Burcu da çok güzel gelin oldu, kabul edelim yani.
Ay Burcu hoş bir kız zaten. Yani ona bir şey demiyorum da.
Efsane oldu. Bir paylaşımı var. Huzur diyerek.
Bakalım.
Şimdi ne oluyor da kaçarak böyle ayrılıyorlar ya. Bak bu kadar romantik. Bu kadar çabuk bitmesi de çok saçma. Sebebi her ne olursa olsun.
İşte bir anda yüzler ortaya çıkıyor.
Hayatım, insanlar birbirlerine bazen gerçek yüzünü göstermiyorlar.
Tabii.
Evet.
Ve sonra birkaç ay içinde, o yüzden biz yırtınıyoruz nişanlılık uzun sürsün, nişanlılık uzun sürsün
Bu bir doğru.
Çünkü balık baştan kokar.
diye. Nişanlılık uzun sürdü mü anlıyorsun ne çıkacağını. Aşağı yukarı bir kestirebiliyorsun yani.
Tabii tabii hemen anlıyorsun, bir kestirebiliyorsun. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor.
Ay yine saklayabilir de bir yerden bir koku çıkar yani. O yüzden konulmuş o nişanlılıklar. Yüzük takıp aile arası bir tanışıklık olup bir beklemeler.
Beklemeler tabii. İns- Ama şu da var, bazen insan otuz yıllık kocasını da tanıyamıyor.
Hep derler bir beş altı ay nişanlı kal. Elbette.
Tabii.
Onun için kumar diyoruz bu iş.
O da çok ayrı. O yüzden hayat bir kumar zaten.
Şimdi sen yoktun kuliste, onu konuşuyorduk.
Çok da böyle didiklememek gerekiyor galiba her şeyi yani.
Tabii.
Elbette tabii.
Ama ama şu var finalinde, kendinizi üzmeyin, sizi üzenlerden de anında vazgeçin.
İşte Pınar'la sen yoktun. Senin işin vardı, çıkmıştı, kuliste konuşuyorduk. Hani ben niye bu kadar evlilik konusunda böyle çok soru işaretlerim var çocuk.
Hı.
Gerçekten piyango. Dinliyorum mesela olan meseleleri. Diyorum ki Pınar, şimdi ben hani çok üzülmeyen biri gibi görünüyorum falan ama çok zor iş. Alıyorsun bir adam yani hayır onun dışında bak baş koyuyorsun aynı yastığa, ne dertleri.
Bu risk almaya değer mi?
Sonra arkandan öyle işler çeviriyor ki diyorsun ki bu adamla mı evlendim?
Sorumluluk.
Bu nedir diyorsun.
Ya.
O yüzden bekar kalayım daha sanki hayırlı gibi.
Büyük travma.
Yani bilmiyorum tabii Allah ne yaşatır ama çok zor iş gerçekten yani.
Travma yaşamayayım en azından diyor.
Hiç olmaz.
Ya onu şöyle düşün, hep söylerler, bırak hani başkasından feyz almayı, e, şey bile e, gerek yok.
Ama piyango.
Bir dakika bir bakayım hemen.
Şeyler mi geliyor sana?
Hı.
Yani bu kadar abartma. Daha sakin yaşasaydın.
Ha evet.